Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta. Ya niye kutuyu açtın direkt yanlış zaten?
Bilmiyorum, canım istedi.
Allah'ım ya. Kimle oynayacaksın?
Bilmiyorum, sen seç.
Max'le oyna.
Max'te mi?
Yükseltme yükseltme.
Yükseltce.
El Primo alacağım.
Paran kaç ki? O yükselt. El Primo'yu. Ha, gelmedi mi?
Ya ama daha
Gelmedi abi, gelmedi.
11.000 şey olayım 500.
Orada bir iyi verdi. Bir ile şey verdi.
Evet hadi.
Aşağı bu arada.
Ay üçü takımda.
Aşağı bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Crow.
Değil mi Yağız?
Yani.
Gol 1-0. Ali.
Ama bunlar ezik oğlum. Bunlar hiç atamıyor.
Ha, görürsün bak kim ezik kim değil. Bizi tekte öldüren bir kişi var burada. Barley.
Bale.
Oğlum ben hep ölüp duruyorum, çok sinir oldum.
Evet arkadan sesler geliyor.
Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz.
Neyse biz gidiyoruz. İyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar.
Ya yapmayın bak şuna.
Uykuyla devam ediyoruz.
Ve gol attı. Evet gidiyorum hadi. Gol atayım. Gol atayım. Gol atayım. Gol atayım. Ah be. Ah be. Arkadaşlar bu arada çok konuşmuyorum çünkü oyun oynaya oynaya konuşmuyorum. Ve arkadaşlar bu arada inşallah Spike çıkar bana. Spike istiyorum çok. Ya da Leon bilmiyorum. İkisinden birisi. Ama Crow istemiyorum asla. Ben kazandık maçı.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada tık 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 ses geliyor ama siz duyar mısınız bilmiyorum. Balkonda şeyi boyuyorlar duvarı. Bu arada 9-11 abone olalım. Çok çok güzel şeyler yapacağız. Renk. Nasıl gol yedik? <laughs> Arkadaşlar bu arada Batu abinin bir şeyi var kanalı. Ona da abone olun. Adını söylerim şimdi. Babişko Baka. Büyük harflerle. Anladınız mı? Öyle işte. Ah be, nasıl öldün? Kaybettik. Saniye 20, 19, 18, 17. Hadi at. Ulti, ulti, ulti. Hayır ya. Bartu abim geldi mi? Ve kaybettik.
Yendiniz mi?
Yok, yenildik. Al sen onu.
Olur.
Bir B al.
Bir mesela.
Üste bir B.
İşte bir mi?
Kendi kanalımın reklamını yapabilir miyim?
Ne?
Kendi kanalımın reklamını yapabilir miyim?
Reklam ne ya?
Kendi kanalımı tanıtacağım arkadaşlar, olur mu?
Ha ben tanıttım.
Ne?
Tanıttım seni.
Ne ara tanıttın lan?
Tanıttım tabii.
Kanalın adı ne?
Babişko Vaka.
Tamam. Tanıtmış demek bu.
Ya bırak topu ya.
Evet.
Oyun oynayacağım, bırak topu.
Dur lan. Hayır, senin kanalın adı ne?
Brawl Gamer. Büyük harflerle.
Brave ama var öyle bir şey. Öyle bir kanal var.
Brawl Gamer. Brawl Gamer var.
Hı, var.
Ya herkes öyle yapıyor ama neyse.
Arkadaşlar senin adın neydi onu söyle bana birinci.
Neydi?
Senin o gerçek hayatta adın ne?
Ya sen bilmiyor musun?
Oha 1-0.
Tamam.
Yazalım ki.
Brawl Gamer yes.
Dur bırak. Dur.
Brawl Gamer yes.
Yes Brawl Stars oynarken.
Öyle mi yapacaksın? Tamam yaparsın. Bir de bu arada ben bunu şey yazacağım YouTube'a, tamam.
Ya da evet, zaten YouTube'a yollayacağız. Bu da her şeyi unuttu lan iyice.
Hayır! Ya o gol değil aslında ya. Yalnız bizde bir var ya. Bizim arkadaş.
Ya öldürdüler yine beni.
Şey biliyorsun değil mi? Bir adam var.
Ay son anda çıkardık.
Şey adamı biliyorsun, neydi adı ya?
Hı.
Brawl Hasan. Brawl Hasan biliyor musun? Brawl Hasan. Brawler yazıyor. Ne yaptım, buraya bastım. <laughs>
Oradan videoyu durdurup sıfırdan açacaktım da.
Neden?
Yani videoyu biz bu maçı geçelim diye anlamında. Orada bir atamadım.
Kıvanç geldi, Kıvanç gel.
Atamadım.
Hayır. Hayır ben gelmedim, hayır abi. Ben gelemem, hayır.
Kalemiz çok kötü oldu ya. Yedik golü.
Hadi.
Çıkardım. Ver şu topu işte salak. Versene.
Vermiyor. Bak böyle şeyler oluyor, mallar.
Çıkar. Yes, çıkardık.
Öldürün bibi. Güzel.
Biri söyledi, biz kazandık maçı.
Ve orada şey var. Hızlı geçti.
Bas gaz. Atarsın. Atamazsan oynama Brawl Stars. Atamadım. Ne oldu Can?
Ha gitmiyor, görüyorum. Bak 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 bak. Böyle yap.
Oh!
Nasıl? Nasıl lan?
No!
Kendi kalesine atıyordu. Mal.
Git top.
Harika çıkardı, gördünüz mü?
Gördüm Dynamite.
Aç orayı sıfırdan alın. Bizim salak öldü. Aa gittik biz ya.
Ya at işte şuraya aynen. Bu kadar.
Kalemiz.
Şimdi bizim büyüğümüz geliyor bir de bizim.
Maximus'a bak. Adam geldi. Ben Ronaldo'yum dedi. Çalımı attı. Çalımı attı attı.
Şey oyna. Bul oyna bul bul.
Ne?
Bak ben bulla oynayayım mı?
Arkadaşlar son bir tane daha maç yapıp videomuzu bitiriyoruz.
Bu sefer bence kazanalım hadi.
Hepsini kaybettim ben.
Yani bir kere de ben oynayayım yani.
Ben oynayacağım.
Ben mi oynayayım? Tamam.
Lütfen ben oynayayım.
Tamam oyna.
Çak.
Kazanırız bunu. Zaten burası bulun yeri.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Yağız'la bir şey konuştuk da oyun için. Vur. O zaman ben alırım. Ya bak şunu yapmayın ya.
Bak benim aksesuarım var. Kullan istersen.
Bastım. Gol gol.
Gol. Oha gol.
Asisti var, asisti.
Horoz attı galiba. Horoz. Bak.
T Horuz.
Tamam. Horoz Bey diye bir adam var. Ona şey abone ol tamam. <laughs> Horoz Bey.
O kadar gitmiştim.
Ama cana bak ya. Aksesuarım var benim.
Biliyor musun onu biliyorum. Basmadım ama.
Neden?
Canım istemiyor. Oğlum bunlar atarlar bize, gömerler.
Ne gelecekler bir de evde.
Top nerede?
Top mu? Bak gösteriyor.
O adam Emz'le oynamayı bilmiyor.
<laughs> Bir de evde çıkartmış geri zekalı.
Emzi çıkarmamış. Amına kodumun Emzi çıkarmamış. Emzi kupa yolunu almamış amına kodumun.
<laughs>
Ver işte gerizekalı.
Kupa yolda yeni karakter Dynamite.
Aa, bastım tuşa gitmedi. Aa salak.
Gerizekalı bu. Vallahi gerizekalı.
Topu geri at amına kodumun. Amına kodumun şerefsiz.
Bizim bir bayağı bir abone olsun. Çok iyi videolar yapacağız. Tabii abone olursanız. Olmazsanız öyle bir dünya yok.
Olmazsanız sizin tövbe tövbe. Tamam tamam.
Yapma öyle şeyler.
Küfür ettim tamam. Senin için etmiyorum.
Lütfen abone olun. Arkadaşlarım gelecek, onunla çekeriz.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar size bir kanaldan bahsedeceğim ama bu kanal çok yalan bir kanal.
Bayağı kişi var bir de.
Sakın bu kanala abone falan olmayın. Enes Tokdemir diye bir kanal var. Sakın o kanala abone olmayın.
Yani sokma. Nasıl?
Enes Tokdemir diye bir kanala abone olmayın, tamam mı arkadaşlar?
Çünkü çok saçma.
Evet arkadaşlar diyor ki abicim lütfen ya, lütfen ya. Lütfen 100.000 abone olalım ya. Ne olursun oğlum sen. Ayşe bir de yalan söylüyor. Adamın iPhone 5'i var, iPhone 6 diyor. Benim iPhone 100'üm var. Var mı?
Gerizekalı olduğu için olabilir mi acaba?
Evet. Sen bit lan maç. Bit.
Ateş et! Gol olsun! Gol!
Gol!
Gol mü?
Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Dur dur bir karakter çıkarma dur.
Karakter mi?
Ha, çıkmaz ki. Garibanın karakter çıkmaz.
Tamam. Bir tane daha maç yap. Hesaplaşma oyna, hesaplaşma. Hayır.
Hepsini yenildim mi?
Oynayamam ki. Yenildim evet.
Evet arkadaşlar dur.
Ne kabul ediyorum ya.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. EASTİR TR'ye.
Lütfen gelin bak.
Abi Gamer TK kim?
Bu Bartu abi. Bilmiyorum. Bak bu Bartu abi.
Arkadaşlar aslında bu benim hesabım değil. Benim hesabım çalındı. Biliyorsun. Acaba bu yüzden ben de kardeşim var. Şu Baba Cihangir de benim hesabım.
O yani senin kardeşin var ya o.
Abini geçersin ha sen. Ha başkan kim? Başkan ben miyim?
Evet sensin.
Ha iyi tamam.
Benim şey yapsana başka yardımcısı.
Bir dahakine yaparım.
Ya onu ne yapıyorsun? Koyma oraya.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır, like değil abone olun.
Arkadaşlar like de önemli.
Sonra da like.
Görüşürüz ve bay bay.